Evet, merhaba dostlar. Mükemmel bir, harika bir halka arzla sizlerle birlikteyiz. Arz-ı şahane geliyor. Bundan bir önceki halka arz için, OBS halka arzı için 2022'nin en iyi halka arzı demiştim. Fakat bu Barem Ambalaj gelene kadarmış ve Barem Ambalaj ile şu anda 2022'nin en iyi halka arzı Barem Ambalaj oldu. Başlıkta da belirttiğim gibi bu arz bir efsane. Evet, şimdi özete başlıyoruz. Arz fiyatımız sabit fiyat 36 TL. Bu fiyat birçok kişi için yüksek gelebilir fakat şirketin öz kaynağını ödenmiş sermayesine böldüğümüz zaman aslında fiyat o kadar çok yüksek çıkmıyor. Bunu da ilerleyen kısımlarda değineceğiz. Ve 10,5 milyon lot halka arz ediliyor. Lot sayısı ise gördüğümüz gibi düşük ve az. Halka arzın TL büyüklüğü ise aslında çok ideal, çok güzel bir seviyede. Çünkü şu anda halka arzlara ilgi ve talep çok fazla yükseldi. Bu nedenle artık 150 milyon, 200 milyon TL'lik halka arzlarda şu anda dağıtım sonucunda düşük bir TL veriyor. Yani halka arzın büyüklüğü şu anda çok ideal ve 378 milyon TL. Tamamen %100 eşit dağıtım ve uzun süredir 2022 boyunca hiçbir arzda görülmedik bir şekilde bu halka arzımızda günlük emir taahhüdü var. Ve bu çok değerli ve kıymetli bir taahhüt şeklidir. Ve taleplerin toplanma tarihleri ise açıklandı. 3 ve 4 Ağustos günleri olacak. Ve şimdi detaylara geçelim. Sol tarafımızda geçen haftanın halka arzı OBS bilgisayar. Sağ tarafımızda BARMA ile benzeri bir sektördeki geçmiş dönemdeki halka arz olan Konka Konya Kağıt 2021 yılında halka arz olmuştu. Ve orta tarafımızda ise yeni halka arzımız BARMA Barem Ambalaj. Halka arzının kodu BARMA olacak. Şirketin adı Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Şirketin tescil tarihi 1993 yılında İzmir'de. 29 yaşında. Peki patronlar kim, ortaklar kim diye baktığımız zaman şu anda Yönetim Kurulu Başkanı RECEP TAŞYANAR ve şu anda kendisi %50 pay sahibi. 1959 yılında İzmir Tire'de doğan RECEP TAŞYANAR öğretmen lisesi mezunudur. Ambalaj sektöründe 40 yıldan fazla deneyime sahip olup Barem Ambalaj'da Yönetim Kurulu Başkanı ve pay sahibi olarak görevine devam etmektedir. Ayrıca Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği'nde, yani KASAD kısa kodu ile yönetim kurulu üyesidir. Bunun dışında yönetim kurulunun diğer bir üyesi ise ŞENFERİYE TAŞYANAR. Kendisi de şu anda %50 pay sahibidir. Şimdi sektöre bakalım. Sektörümüz Barem Ambalaj 1999 yılında İzmir'in Tire ilçesinde küçük bir atölyede başlayan yolculuğuna bugün %100 yerli sermaye ile İzmir, Karaman ve Gaziantep'teki fabrikalarıyla tüm Türkiye'ye hizmet vermeye devam ediyor. Ayrıca 17 ülkeye de şu anda ihracat yaparak ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Sektöre bakıyoruz. Kağıt, karton, ambalaj sektöründe ofset baskılı karton ve laminasyonlu kutu ambalajının kullanıldığı her sektörde şu anda bu şirketin var olduğunu söylüyor. Gıda, elektrik, elektronik ve küçük ev aletleri hizmet sektöründe şu anda ambalaj üreticisi olarak hizmet veriyor. Evet, şimdi arzın lot verilerine bakalım. Şirketin halka arzdan önce 45 milyon lotu, yani ödenmiş sermayesi varmış. Şirket sermaye artırımı olarak ise 7 milyon 500 bin adet lot sermaye artırımı yapıyor. Ve ortaklar ise 3 milyon lot pay satışı yapıyor. Totalde 10,5 milyon lot halka arz ediliyor. Arzdan sonra şirketin toplam lotu ise 52,5 milyon lot olacak. Bunun 10,5 milyonu halka arz edilmiş olacak. Arzın TL büyüklüğü ise 10,5 milyon lot çarpı halka arz fiyatı 36 TL dediğimizde 378 milyon TL. Bu halka arzda payların %71'i, şirketin %28'i, ortakların yani halka arz gelirinin şu anda büyük bir çoğunluğu şirkete girecek. Bu da güzel. Peki şimdi mali yapısına geçelim. İzahnamedeki son mali yapısı 2022 yılı ilk çeyreğine ait ve buna göre toplam varlıkları 831 milyon TL. Kısa vadeli yükümlülük ise 332 milyon TL. Uzun vadeli yükümlülük ise 95 milyon TL. Topladığımız zaman kısa artı uzun toplamı ise 427 milyon TL. Varlıklarından toplam yükümlülüklerini çıkardığımız zaman şirketin öz kaynağı ise şu anda 2022 ilk çeyreği için 403 milyon TL'ymiş. Peki kar durumu nasıl diye baktığımız zaman şirket 2022 yılı ilk çeyreğinde net kar olarak 87 milyon TL net kar elde etmiş. Çok ciddi ve çok güzel bir oran bu. Sadece bir çeyrekte çok ciddi bir kar elde etmiş. Geçen sene aynı dönem birinci çeyreğine bakıyoruz. 26 milyon TL net karı varmış ve geçen sene yıl bazında ise 2021 yılında 122 milyon TL net kar elde etmiş. Yani şirketin şu anda net kar durumu çok güzel gözüküyor. Karlılık durumu çok iyi. Peki defter değeri ve PWDD oranı nasıl olacak? Bakalım. Lot satışından 255 milyon TL şirkete net bir gelir girecekmiş. Şimdi şirketin şu anda 403 milyon TL öz kaynağı vardı. 255 milyon TL de ekstra geliyor halka arzdan sonra. Totalde halka arzdan sonra yeni öz kaynağı 658 milyon TL olacakmış. Şimdi yeni öz kaynağını arzdan sonraki toplam lot sayısı olan 52,5 milyon lota bölüyoruz ve defter değeri 12 TL 53 kuruş olarak ortaya çıkıyor. Yani halka arzdan sonra şu anda beklentimiz defter değerinin bu şekilde olması. Halka arz fiyatı 36 TL idi. 36 TL'yi bizim hesapladığımız verilere göre 12 TL 53 kuruşa böldüğümüzde oranımız kat olarak, yani halka arz fiyatı defter değerine göre bizim hesabımıza göre 2.87 kat daha fazla. Peki bu oran yüksek mi diye baktığımız zaman şu anda bu şirket ile benzeri bir sektörde borsada olan diğer şirketlere bakalım. Örneğin şu anda Konka'nın PWDD oranı 2.08'miş.
Karton Sana'nın ise PD/DD oranı 4.83'müş. Kaplima'nın ise 10.80'miş. Tezol'un 2.91'miş. Olmak'ın 4.48'miş. Bakab'ın 2.41'miş ve Alka Alkim Kağıd'ın ise 2.24'müş. Baktığımız zaman şirketimizin ise bizim hesabımıza göre 2.87 olacak. Yani şu anda sektör ortalaması ise 2.5 kat ile 3.5 kat arasında PD ve DD oranı. Yani şirketin şu andaki arz fiyatına göre sektör ortalamasına göre fiyatı aslında sektörün ortalaması içerisinde. Çok aşırı bir şişirme fiyat değil. Bunun dışındaki mali yapıları zaten çok güzeldi değinmiştik. Şimdi devam edelim. Dağıtım tipi tamamen %100 eşit dağıtım. Halka arzdan sonra şirketin halka açık oranı ise %20 olacak. Bu da çok güzel bir oran. Şirketin ne kadar az bir kısmı halka açık ise bu aslında iyi bir durumdur. Fiyat tespit raporuna göre şirketin iskontosu fiyatını 45 TL 40 kuruş olarak belirlemişler. Yani bu halka arzı bizlere 6 TL ile yaklaşık olarak %21 oranında bir iskonto ile arz ettiklerini söylemişler. Başvuru ödeme araçları ise T+1, T+2 nakit hepsi var. Talep toplam tarihleri ise değinmiştim. 3 ve 4 Ağustos günleri, çarşamba, perşembe günleri. Taleplerin son başvuru saati ise perşembe günü saat 13 olacak. Yani saat 1 olacak. Buna dikkat edelim. Bunun dışında çarşamba günü yani ilk gün aslında saat aralığına çoğu kurum bakmıyor. Yani aralık dışında da başvuru yapsak kabul ediyor ama siz isterseniz garanti altına almak için aralık içerisinde başvurabilirsiniz. Herkesin kendi tercihidir. Bireyseller için başvuru yerleri ise tüm kurumlar. Mükerrer talep kontrolü var. Yani bir kişi aynı TCKN ile birden fazla başvuru yaparsa burada tekleştirme kontrolü olacakmış. Taahhütler kısmına geçelim. Çok güzel bir taahhüt olarak şu anda günlük emir taahhüdü var. Peki bu ne demek? İlk 5 işlem günü açılış seansında günlük geçerli alım emri olmak üzere 600 bin lot totalde ve bunun 300 bin lotu RECEP TAŞYANAR ve kalan 300 bin lotu ise ŞENFERİYE TAŞYANAR adına olmak üzere günlük alım emri taahhütleri olacakmış. Ve bunun taahhütün detayında ise hissenin açılış seansındaki fiyatı o günkü taban fiyat altında kalıyorsa emre girilmeyecek. Yani o günkü tavan fiyat üstünde kalıyorsa emre girilecektir. Yani mesela o günün mesela tavan fiyatı diyelim ki 35 TL tavan fiyatı. Bu durumda şirket günlük alım emri girecektir. Çünkü halka arz fiyatı o günkü tavan fiyat altında kalmış demektir. Ve alım emirlerindeki en yüksek fiyat halka arz fiyatı olacaktır. Ortakların aldıkları bu payları ise günlük alım emri taahhüdü çerçevesinde 5 günlük süre boyunca satmayacaklarını taahhüt etmişler. Ve yine bir yıl süreyle ise iki ortak halka arz fiyatının altında pay satışı yapmayacaklarını söylemişler. Çok güzel. Bunun dışında ihracatçının taahhütleri ise ihracatçı bir yıl süreyle yeni pay satmayacağını ve bedel yapmayacağını söylemiş. Çok güzel.
Ortaklar ise yine elindeki mevcut paylarını bir yıl süreyle satmayacaklarını söylemişler. Çok güzel taahhütler. Yani taahhütler kısmından bizden tam puan aldı. Peki halka arz geliri ne olacak diye baktığımız zaman şirket bu halka arzdan 255 milyon TL net gelir elde edecekmiş ve bunun %45'i ile finansal borçların ödenmesi için ve kalan %55'i ile işletme sermayesi için kullanacaklarmış. Ve bu işletme sermayesi içerisinde ki kısım ise aslında detayında ham madde temini olacakmış. Peki puanlama özeti nasıl diye baktığımız zaman bireysele %100 pay veriyor mu? Evet. 2 tam puan. Halka arz geliri şirkete mi giriyor, ortaklara mı diye baktığımız zaman %71 şirkete giriyordu. Bir üzerinden 0.75 puan. 300 milyon TL'den küçük bir halka arz mı diye baktığımız zaman 300 milyon TL'den büyük bir halka arz. Fakat çok büyük değil. 300 ile 400 milyon TL arasında bir halka arz. Bir üzerinden 0.75 puan aldı benden buradan. Halka arz fiyatı nasıl diye baktığımız zaman açıklamıştım. İyi durumdaydı. Sektörün ortalaması içerisindeydi. 1 puan. Geri alım taahhüdü yok. 0 puan. Günlük emir taahhüdü var. 1 tam puan. Şirketin borç durumu ve öz kaynakları arasındaki ilişki ise aslında mali yapısı ve net kazanç durumu çok iyiydi. 1.25 tam puan. Patronları ve ortakların geçmişi nasıl diye baktığımız zaman herhangi bir kötü bir algı yoktu. Ekstra çok çok iyi bir algı da yoktu. Sadece patronlar görüldüğü kadarıyla şirketin büyümesini istiyorlar ve şirketlerin ve işlerin başındalar. Buradan 1 üzerinden 0.5 puan verdim. Şirketin sektörü için ise bir tam puan, sanayi üretim sektörü bir tam puan. Pay satmam taahhütleri için ise yine 0.25 tam puan verdim. Topladığım zaman benden 10 üzerinden 8.5 puan aldı. Yani geçen hafta 2022'nin en iyi halka arzı dediğim halka arz olan OBS benden 8.25 puan almıştı. Ve bu hafta BARMA yani Barem Ambalaj OBS'i solladı ve benden 10 üzerinden 8.5 puan aldı. Peki bu halka arzı tahmini kaç kişi girer ve tahmini kaç lot düşer kısmında ise benim herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan tahminim ise ben bu halka arza OBS'den yola çıkarak şu anda OBS'in resmi sonuç tablosu açıklanmadı ama çok yüksek bir oranda 250 bin civarlarında başvuru olmuş gözüküyor. Buna göre ben BARMA için ise ortalama bu halka arza 240 bin başvuru bekliyorum. Bu halka arza 240 bin kişi başvurursa 10,5 milyon lot bölü 240 bin kişi dediğimizde kişi başına 44 lot düşecektir. 44 lot çarpı halka arz fiyatı 36 TL dediğimizde kişi başına benim tahminim olarak 1584 TL'lik bir dağıtım oluyor. Fakat herkeste bu miktarda bir para yok. Bazı kişiler daha az bir miktar parayla başvuracağı için halka arzdan tam pay almak için benim kişisel tahminim olarak daha fazla bir miktar olan kişi başı ortalama 2250 TL ile başvurmasını ben tahmin ediyorum. Tabii ki herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim sadece başvuran kişi sayısına göre tahminlerimdir. Videomuz bu şekilde. Bu halka arzı ben gerçekten çok beğendim ve umarım işlem günlerinde ise hepimize çok güzel kazançlar, gelirler elde ettirir. Lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.